Herkese merhabalar. İstanbul Havalimanı'na 20 dakikada mesafede olan bir arkadaşımız kendine en uygun şekilde zamanlarda kendine güzel bir oturmak için bir ev yapmış. Dışı böyle künkten, bildiğimiz künk. En ucuz maliyetlerinde o zaman. Dışarıdan bu şekilde. Bu şekilde kendine müstakil, tek yaşıyor. Normal kapı bu. Normal kapı bu. Kendine. Tabi abimiz zevkine düşkün bir abi. Kendine bir tane motoru var böyle. Kapıyı kapatalım. Tabi kapı otomatik bir kapı. Kendi. Mehmet abiyle uzun yıllardır tanışıyoruz. Kendisi çok değerli bir abimiz. Kendine böyle müstakil, böyle normal ayakkabıyla giremez tabii yani, terlikle böyle. Mesela her şeyi düşünmüş yani. Mesela lavabonun bak bu şekilde. Bak. Bak. Takımlık. Lavabo altı. Yapıyor bu adam. Böyle bir şey çekeyim dedim bugün. Tabi da işten geliyor. Geliyor, oturuyor. Hiç dünyasıyla hiçbir alakası yok. Geliyor saat 6'da mesai bitiyor. Böyle dinleniyor kendisi. Merhaba. Hiç. Çok güzel böyle oturma yerleri. Çiçeklerin içinde. Kendi kafasına göre böyle dizayn yapmış ama müthiş bir yer yani. Bu havalimanına 20 dakikalık mesafede burası. Kendine bir hobi bahçesi, böyle her şey var.
Mutfağını falan da çekeceğim tabii size. Her şeyi düşünülerek havuz içinde havuz şeyi var. Su kuyusu var. Su var içinde. Akşamları buradan suluyor. Bak bu şekilde. Çok güzel bir yer yapmış kendine. Çok sevdiğimiz bir abimiz bu. Bak. Sisteme bak. Yani her şeyi düşünüyor ya. Bak. Top havada. Görüyor musun? Kumandayla beraber. Telefondan ayarlıyor bunu. Bak. Bu şekil. Bak. Sistem bu. Telefondan ayarladı şimdi kendi. Kendisi dahidir, ben ona öyle diyorum. Kendisi ayarlar böyle. Telefonla kapıyı açar bana. Mehmet abi ben geldim. Kapıyı telefonla her şey. Burasının en güzel yeri akşam. Akşam geleceksiniz. Bu ışıklar komple yanıyor buralar. Süper. Biz tabi böyle şeyleri daha yeni karar verdik. Çekeceğiz bundan sonra bol bol. Şimdi Mehmet abi kendine mangallık yaptı. Camı patladı tabi. Buraya otomatik bir şey yaptı. İndirip kaldırıyor. Düğmeyle kaldırıyordu. Düğmeyle. Düğmeyle basıyordu. Camını patlattı. Mehmet abinin her şeyi böyle şeydir. Yani düşünür insan ya nasıl. Burayı kendine böyle şark köşesi yaptı. Bak otur. Yaşlanmaz insan. Oturuyor burada. Bunlar hep kendi yaptı. Komple. Bak. Görüyor musun? Yani her şeyi böyle yani eski malzemeyi değerlendirerek yapar Mehmet abinin. O huyu çok güzel. Yani böyle sen insanların bak bunlar mesela membran. Bak görüyor musunuz? Depo. Burası mangal köşesi. Lavabosu. Yine bir şeyler yapıyor burada. Burası çalışma odası. Tezgahı, çalışma tezgahı. Mehmet abinin bahçesi çok düzgündür ama. Yani bak. Bak burada hep yapraklar vardır ama bir tane yerde çiçek yoktur yani. Her sabah akşam işte bak temizliğini bak sulamasını yapar yani.
Her sabah temizliğini yapar. Öyle değil mi Mehmet abi?
Evet.
Sahibi de abimiz, bu abimiz Mehmet'tir kendisi.
Teşekkür ederim.
Kendine ufak küçük kullanışlıdır. Dolaplar hep kendi yapma. Hep bu duvarı beraber yaptık Mehmet abiyle. O zamanlar. Komple bu duvar su alıyordu. Bunun arkasına beton panel koyduk komple. Bunun arka tarafı. Sonra kendisi komple fayans yaptı. Bu şekil yaptı. Beraber yaptı bunu. Mehmet abinin mutfağı çok güzeldir. Benim evim 110 metrekare. Böyle oda mutfak yok bende. Bu şekilde. Her şey küçüktür bak. Bak küçük. Hepsini ayarlamış. Bıçakları burada. Streç burada. Dolapların bu şekil. Düzenlidir Mehmet abi. Bu şekilde bir yer. Yani bir ya tam yaşanacak yer. Tam kışın çok güzel oluyor. Böyle kışın kar yağıyor burada. İçerisi tabi ısınıyor. Sıcak. Mehmet abinin en güzel hoşuma giden yanı yani bir şey yapar yani. Bak mesela burada hiçbir şey yok şu anda. Ama kendine kumandan nerede Mehmet abi? Burada mıydı? Ha, tamam. Şimdi size kendi yaptığı, kendi tasarladığı bir şey göstereceğim arkadaşlar. Normalde burası iki kat. Mehmet abi şimdi kendine evet şimdi merdiven yaptı kendine. Bunlar hep kendi kendi fikirleri. Hiçbir yerden Mehmet abinin bir huyu var mı? Bir yerden esintini yapmaz. Kendi düşünür. Tasarlar. Kendisinin de bayağıdan beri tanışıyoruz. Mehmet abi nereden böyle bir fikir buldu? Aklına geldi böyle. Yeri kazanmak için mi?
Tabii. Yukarı çıkabilirsin.
Şimdi yukarı çıkacağım.
Burada da bir daire yaptık. Yani odası var kendine. Bak. Bak. Kışlık çayını da hazırlamış Mehmet abi bu arada. Çayımızı burada içeceğiz. Oturabilirsin, kalabilirsin. Sıkıntı olmuyor. Burası da aynı şekilde. Aynı üzerine çıkabilirsin tekrar. Yani öyle bu şekil bir yer. Yani yerleşim alanı olan bir yer yani. Öyle hani dışarıda bir yer değil.